Herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün zamanı konuşalım. Zamanı nasıl yöneteceğiz? Niye bu zaman yetmiyor? Yani herkese yirmi dört saat var da keşke bana kırk sekiz saat olsa, bir türlü hiçbir işimi yetiştiremiyorum diyenler için bu video aslında. Zaman yönetilebilir bir şey ve bütün işlerde yetişir, emin olun aslında. Ve ba- belki de acaba fazla mı iş yükleniyorsunuz? Bunu da fark edersiniz video içinde. Ama bütün işi normal olan, yani fazla yüklenmeyen, aslında her şeyde böyle hayatında yolunda olanlar için yirmi dört saatte oldukça yeterli. Sadece bu yirmi dört saatin içerisine neleri sığdırdığımızı ya da neleri sığdıramadığımızı bulursak. Gelin hepsine birlikte bakalım. Şimdi bu zaman yetmiyor diyenler, yirmi dört saatte derdi olanlar, kırk sekiz saate çıkarmak isteyenler bunu, hep daha fazla şey yapmak isteyenler ama bir türlü hiçbir şeye yetişemeyenler. Kimler bunlar? Siz var mısınız bütün, bütün bunların arasında? Yetmiyor mu zaman bir türlü? Ne arkadaşlarınızla görüşebiliyorsunuz, ne istediğiniz gibi uyku uyuyabiliyorsunuz, ne diziyi izlebili-, izleyebiliyorsunuz. Hiçbir şey de yok. Hiçbir şey olmuyor hayatınızda. Bunlar arasında mısınız? Peki gerçekten hiçbir şey olmuyor mu hayatınızda? Bunu önce bir bakalım. Bir yirmi dört saatiniz nasıl geçiyor bir ona bakalım. Ne yapıyorsunuz? Sabah uyanıyorsunuz. İşte kalktınız, kaçta kalkıyorsunuz? Bütün bunları birlikte bir belirleyelim. Zamanı konuşacaksak o zamanın içerisine ne koyduğumuza bakmamız lazım. yirmi dört saat işte uyanıyorsunuz. Kaçta uyandınız? Uyandıktan sonra ne yapıyorsunuz? İşe gidiyor musunuz? Gidiyorsanız uyanmanız ve işe gitmeniz arasındaki süre ne kadar? Kaçta uyanıyorsunuz? Kaçta işe gidiyorsunuz? Bu aralığı nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonra işe gittikten sonra iş yerinde ne yapıyorsunuz? Molalarınız var mı? İşiniz ne, ne kadar, ne kadar yoğunlukta, sürekli bakmanız gereken bir şey mi? İşte başınızdaki patron var mı? Varsa nasıl? Evde kalıyorsanız evde neler yapıyorsunuz? O vakti nasıl geçiriyorsunuz? Gibi. Sonrasında devam ediyor. İşte öğle arası, öğle arası var mı? Ya da evdeyseniz yine aynı. O saatlerde, molalarda ne yapıyorsunuz? Ya da hiç çalışmıyorsanız genel olarak evde ne yapıyorsunuz? Zaman aralıklarına yine bakın. Kaçta kalktınız, ne yaptınız? İlla işe gitmenize gerek yok. Bütün bunları belirlemek için. Sonrasında işten çıktınız, eve nasıl gidiyorsunuz? İşe de nasıl gittiğiniz önemli bu arada. Ne kadar sürede gidiyorsunuz işe? Döndüğünüzde, geldiğinizde ilk ne yapıyorsunuz? Yemeği yiyor musunuz? Yemek söylüyor musunuz? Söylüyorsanız beklerken ne yapıyorsunuz? Yemek yaparken ne yapıyorsunuz? Gibi aslında o kadar çok soru var ki sorulacak. Yemekten sonra ne yapıyorsunuz? İşte televizyon izliyor musunuz? Telefona ne kadar bakıyorsunuz? Kaçta yatıyorsunuz gibi bir sürü soru.
Şimdi e, tabii ki bu soruların içerisinde yirmi dört saatte neler yaptığımızı belirledik. İkinci bir soru, ana bir soru yani. Neler yapıyoruz? Birinci soruydu, ana. Altında bir sürü soru var. Sorular bitmez. Psikolojide sorular bitmez. E, psikolojiye gerçekten bir özetlemek gerekirse soru bilimi diyebiliriz. Yani soru sorma sanatı diyebiliriz. Şimdi bundan sonrasında geldik neler yapıyoruz? Neler yapmak istiyoruz aslında da bir türlü yetişmiyor. İşte aslında akşam yürüyüş yapmak istiyorum. Arkadaşlarımla hafta sonu buluşmak istiyorum. İşten sonra başka şeyler yapmak istiyorum. Ee, gelince yemek yapmak istiyorum, yetiştiremiyorum. Ee, evi temizlemek istiyorum, temizleyemiyorum bir türlü. Ne? Yapmak istediğiniz şeyler neler? İşte şehir dışına gitmek istiyorum, vaktim yok, gidemiyorum. Şimdi burada vakitle alakalı şeylerle ilgili konuşuyoruz. Bütün bunları konuşurken ya vak-, vakit vardı aslında para yok diyorsanız o apayrı bir şey. Ben hani ekonomik durumdan bahsetmiyorum. Ekonomik durumunuzdan bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey vakit. Vakit yetmiyor da yapamıyorsunuz. Bunları belirleyeceksiniz. Neleri yapmak istiyorsunuz aslında? Şimdi bir tarafta yaptıklarımız, bir tarafta da yapmak istediklerimiz, dahil etmek istediklerimiz ama bir türlü zamanın yetişmediği şeyler var. Şimdi bu yapmak istedikleriniz arasında bir süzgeçten geçireceğiz yeniden. Gelin gerçekçi olalım, gerçekçi konuşalım. Şimdi insanlara diyoruz da işte yetişmiyor da hiçbir şey yapamıyorum da bu insanlara gösterdiğimiz yüz. Arka planda neler var? Yalnızız. Ya da en azından zihnimizde yalnızız. Kimse bizi duymuyor. Bir düşünün bakalım. Bunlar gerçekten yapmak istedikleriniz şeyler mi? Yoksa ya aslında çok istemiyorum da zamanım yok diyorum. Zaten yoğunum, meşgulüm diyorum, geçiştiriyorum. Bunlara bir bakın. Kendinize dürüst olun. Aslında işte arkadaşlarımla zaten buluşasım yok da hiç. Bahane uyduruyorum yoğunum diye mi diyorsunuz? İşte aslında yemek yapmayı hiç sevmiyorum ya. Ama çok yorgunum diyorum, çok yoğunum, zamanım yok, şimdi yapılacak bir sürü iş var diyorum. O yüzden dışarıdan söylüyorum. Bunları tespit edin. Yapmak istedikleriniz bir elensin, bir liste azalsın. Neler aslında yapmak istedikleriniz değil gerçekten. Tabii yapmak istedik, istemiyorsunuz ama sorumluluklarınız var kısmı da apayrı bir kısım. Bir sorumluluksa, bir problem yaratıyorsa burası, hani zorunluluklarımızı yapmaktan neden kaçıyoruz konusu bir ayrı konu olabilir. Buraya hiç girmiyorum. Sadece bir eleme yapın. Gerçekten zamanınız yetmediği için mi, istemediğiniz için mi? Ayrım bu. Elemeyi buna göre yapıyoruz. Şimdi bu elemeyi yaptık. Alt, artık üstte şunlar kaldı. İ-, istemediklerimizi aşağı eledik. Üstte kalanlar zamanımızın yetişmedikleri. Şimdi bu zamanımızın yetişmediklerini nasıl yetireceğiz? Bu yirmi dört saati biz nasıl dolduracağız da bunları yapacağız? Şimdi hadi gelin bunu çözün. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ee, İlk olarak bu zamanımızı nasıl geçirdiğimiz kısmında aslında neleri oraya sıkıştırabiliriz de yapmıyoruz ya da göremiyoruz, fark edemiyoruz. Bütün bunlara bakacağız. Şimdi ilk olarak o ilk olarak kaç saat uyuyoruz? Yani e, diyebilirsiniz ki ben işte dokuz saat uyuyorum, yetmiyor uyku bana. yedi saat uyuyorum, az geliyor. Şimdi önce buna bakalım. Uyku zamanı önemli. Uykuda geçirdiğimiz az ya da fazla zaman bizi ya yorgun düşürebilir az uyuyorsak. Gün içinde yapmak istediklerimizi bu yüzden bile yapamıyor olabiliriz. Oradaki zamanı ayarlayamadığımız için, aslında az uyuduğumuz için ya da fazla uyuduğumuz için de yapacaklarımızdan da geri kalıyor olabiliriz. İnanın o birkaç saatlik, bir iki saatlik zaman ayarlamaları bile çok önemli. Şimdi bir bakın ilk önce gerçekten nasıl uyanıyorsunuz? Yorgun uyanıyorsanız gerçekten bence önce bir değerlerinize baktırın. Bununla alakalı bir problem, organik bir problem var mı? Bunları bir ölçtürün. Orası tamamlandı diyelim ki. Sonra gece yatmadan önce neler yaptığınıza bakın. İşte bazı insanlar çok fazla düşünüyor. Geleceğe dair kaygılar yaşıyor, ertesi güne dair kaygılar yaşıyor. O sebeple uykusunu verimli bir şekilde alamıyor. Siz bu insanlar arasındaysanız işte sabah kalktığınızda yorgun kalkıyor. Kaç saat uyursanız uyuyun bir türlü uykunuzu alamıyor gibi hissedebilir ve bütün günü de yorgun geçirebilirsiniz. Bu zaten zamanı yönetememenizin en temel problemi olabilir. Bir insan yorgun olduğunda zaten canı hiçbir şey yapmak istemez. Zaman da öyle akıp gider. Ya da işte belki telefonla uğraşıyorsunuzdur. Bu da çok yorgun kalkmanıza sebep olabilir. Telefonla uykuya dalıyorsanız uyandığınızda çok yüksek ihtimalle yorgun hissedeceksiniz. Bütün bunlar olabilir. İnanın yattığınız odanın hava kalitesi bile olabilir. Odanızı havalandırın, işte yatağa girmeden önce bir hazırlık yapın. Uyku da bir hazırlık ister. Gerekiyorsa bir duş alın iyi geliyorsa. İşte odanıza bir koku serpin, iyi, size ne iyi geliyor. Ona göre pijamalarınızı giyin. Ne iyi geliyorsa uykuya bir hazırlık yapın. Uyku da hazırlık ister. Çarşafınızı ona göre değiştirin. Odanıza bir şey koyun. Işığı ona göre ayarlayın. Bütün bunları bir tespit edin. Sizin daha sağlıklı, daha dinlenmiş uyanmanızı ne sağlayacak? Bütün bunları tespit ettikten sonra denemeler yapacaksınız. Kaç saat uyku size yetiyor? Şimdi en başta eğer işte on on iki saat uyumaya alıştıysanız bir anda yedi saate düşürmek sizi zaten yine yorgun uyandırtabilir. Bunu bir süre deneyin ancak. Yani bir, bir hafta bir bakın, deneyebiliyorsanız ya da bir, birkaç gün bir bakın, bir hafta çok uzun geliyorsa size. Bir yedi saatle deneyin, bir sekiz saatle deneyin. Bedenimizi deneyeceğiz. Yani evet şu kadar saat aralığı iyi deniyor tamam ama siz kendi bedeninizde bir bakın hangisi iyi geliyor. Bunu bir tespit edin. Şimdi ona göre de fazla mı az mı uyuyorsunuz kısmı çıkacak zaten. Eğer daha fazla uyuyorsanız oradan bir zamanınız kaldı gördüğünüz gibi. Belki sabah daha erken kalktınız. Hemen oraya yapmak istediklerinizi sıkıştırabilirsiniz. Ya aslında altıda da kalkabiliyormuşum, ben alıştım çok da iyi geliyor diyebilirsiniz. Sabah yürüyüşü eklersiniz hemen arkasına.
Ya da az uyuduğunuzu fark ettiniz. Ya ben bir saat daha uyusam kalksam çok daha dinç kalkıyormuşum dediniz. O zaman da geldiğinizde kendinizi daha enerjik hissedeceğiniz için eve ya da evdeyken daha enerjik olacağınız için yapacağınız işleri de daha motive yapacaksınız. Daha fazla zaman kalacak. Göreceksiniz ki bir saatte bitirdiğiniz işi belki yarım saatte bitiriyorsunuz o enerjiyle. O yüzden uyku çok temel bir mesele. Bunun harici diğer bir mesele televizyon ve telefonda geçirdiğimiz vakitler. Bu çok klasik olarak çok da doğru bir aslında şey, klasik olması onu yanlışlamıyor aslında. Şuna bakın istiyorum. Telefonda ne kadar vakit geçiriyorsunuz? Bir bakın, bununla ilgili zaten telefonun da, e, kıs-, ayarlar kısmında var. Bazen işte sosyal medya kısmında var. Hiçbirinde yoksa bununla ilgili uygulamalar var. Telefonunuza indirebilirsiniz ne kadar fazla vakit geçiriyorum diye. Buna bakabilirsiniz. Şimdi oraya baktığınızda çoğu kişinin ortalama olarak beş altı saatin telefonda geçtiğini görüyoruz. Şimdi beş altı saat telefonda geçiyorsa zaten bu yapacaklarınızı bunun yerine başka bir şey yapabilirsiniz. O yüzden şunu yapabiliriz. Bunu nasıl azaltacağız peki? Ya ben aslında kitap okumak istiyorum da okuyamıyorum dediniz diyelim ki. Elinize telefonu aldığınız an bir fark edin kendinizi ve bir durdurun, kitabı alın elinize. Ee, işte ben aslında yürüyüşe çıkmak istiyorum ama dediğiniz an yine fark edin. Yani telefonu elinize aldığınız anlarda yapmak istediklerinizi düşünün ve onu yerine koymaya çalışın. Küçük küçük koymaya çalışın. Yani bir anda azaltamazsınız. Yani şu kararlar zaten insanı sürdürülemez bir hale getiriyor hayatını. Ben telefonla hiç uğraşmayacağım. Yani şimdi bu bir gerçekçi değil. Dürüst olalım kendimize. Yani beş altı saat bir telefonla uğraşan bir kişinin ben artık telefona hiç bakmıyorum demesi gerçekçi mi sizce? Kim yapabilir bunu yani? Ha, hele ki böyle bir dünyada merak ediyoruz ne olmuş, ne bitmiş diye. Hepimiz merak ediyoruz yani. O yüzden de açacağız, bakacağız o telefona. Bunu o yüzden ben hiç kullanmayacağım gibi değil. İnanın bir saat azaltsanız bile zaten bakın kitap okumayı koydunuz belki yarım saat. Yarım saat yürüyüşü koydunuz. İki tane istediğiniz şeyi yaptınız yani. Bir saat azaltmayla bile. O yüzden oradaki, e, süreleri azaltacağız. Bir diğeri televizyon. Televizyonda ne kadar vakit geçiriyorsunuz? Ee, burada işte izlediğiniz bir dizi olabilir, başka bir şey olabilir. Burada da belki şöyle yapılabilir. Yani işte diziniz var tamam ama yedi günde yedi gün bir dizi izliyor. Ben de hiçbir şeye yetişemiyorum diyorsanız sonrasında, yani burada da bir tezatlık yok mu sizce? Burada belki yine dizileri azaltmak olabilir bir seçenek. Yani hani ya da sonrasında izlemek olabilir. Sonrasında izlediğinizde çünkü zaman da düşüyor ya. Örneğin işte üç saat sürüyorsa bir dizi televizyonda izlerken reklam süreleriyle siz işte dışarıdan izlediğinizde iki saate düşüyor. Oradaki bir saati bile kazanabilirsiniz. Yani o gece izlemezsiniz, sonrasında izlersiniz. İlla ki izleyeceğim diyorsanız orada da. O izlemeleri de örneğin işte sabah işe giderken işe işte eğer servisle gidiyorsanız oraya, ne bileyim yemek yaparken izleyebilirsiniz gibi daha aktif bir şeyle dönüştürebilirsiniz. Bir şey yaparken izlersiniz. Oradan da zaten aynı vakit içerisinde iki işi halletmiş olursunuz. Mesela bu bir seçenek olabilir. Yemek yerken izlersiniz. Zaten yemek yerken izliyorum gibi.
Buraları bir yerleştirin. Buradaki o televizyon ve dizi vakitlerini nasıl yayabilirsiniz? Nasıl azaltabilirsiniz? Ya da nasıl dönüştürebilirsiniz? Hiç azaltmak istemiyorsanız yedide yedi dizi izleyeceğim ben diyorsanız da böyle bir şey yapabilirsiniz. Ve bu aralarda istediğiniz şeyleri koyuyorsunuz tabii ki gördüğünüz gibi. İşte dediğim gibi o servis sürelerini, yemek yapma zamanlarını da değerlendirebilirsiniz. Mesela sesli kitap dinlemek, kitap okumakta zorlanıyorsanız bir seçenek olabilir. Seçenekleri gördüğünüz gibi çoğaltıyoruz, çoğaltabildiğimiz kadar. Ve, e, tabii ki bütün bunları yaparken de şimdi insan diyor ki şöyle bir yanılgı çıkıyor. Ben işte yirmi dört saat bana yetmiyor diyor. Bütün bunları düzenliyor. O aralarda yapacak bir şey bulamıyor. İsteklerinizi ve hedeflerinizi, hayallerinizi unutmuş olabilirsiniz. Çok uzun süredir zaman yetmiyor gibi geliyorsa, hiçbir şey yetişemiyor gibi geliyorsanız ve işte her şeyden de kendinizi çektiyseniz bu yüzden şimdi yerine ne koyacağınızı, ne yapacağınızı unutmuşsunuzdur. O yüzden de bunları keşfetme sürecini verin kendinize. Yani işte arkadaşlarla buluşmayı unutmuşsunuzdur belki. altı aydır bir kahveye çağırmamışsınızdır. O yüzden artık siz gitmediğiniz için insanlar da sizi çağırmıyordur. O yüzden oralara bir antrenman yapın, giriş yapın. Dışarı çıkmayı unutmuşsunuzdur bütün bunları yapmaktan gibi. Bir o yüzden küçük küçük adımlarla da isteklerinizi, heveslerinizi, eski alışkanlıklarınızı bir hatırlayın. Nelerden keyif alıyordunuz? Eminim oralarda bir şeyler vardır zaten, çıkacak. Bunlar çıktıkça da zaten o zaman aralıklarına koyarsınız. İşte temizlik olabilir zamanınızı çok alan. Özellikle dışarı çıkmak deyince aklıma geldi. Çünkü genelde hafta sonu temizliğe ayırmaktan dışarı çıkılamıyor. Onun için de daha düzenli bir yaşam, daha işte küçük yapılan işlerle nasıl halledilebilir bu? Nasıl daha düzene geçirebilirim? Acaba her şeyi biriktiriyor muyum diye bir bakın. Bazen bütün bunlar birikiyor. O yüzden zaman kalmıyor bütün bunlara. Orada da bir ayarlama yapabilirsiniz bence. Bölerek, işte daha düzenli bir yaşama geçerek bunlar bir seçenek olabilir. Şimdi bütün bunlara baktığımızda aslında gördüğünüz gibi zaman ayarlanabilir. Aralara bir şeyler sıkıştırılabilir, bir şeye dönüşüyor. Yani iş yerinde geçirdiğimiz vakitlerde bile ne yapıyorsunuz dedim ya, sabah kalktığınızda bile bunları değiştirebilirsiniz. Örneğin şu bile bir değişim olur inanın. Böyle yeni yeni aklıma geliyor. Aralarda söyleyeceğim o yüzden. İşte sabah kalktığınızda diyelim ki bir yarım saat daha fazla uyusam diyorsunuz ya. İşte geceden kahvaltınızı hazırlayabilirsiniz. Eğer kahvaltı vaktinizi ayırıyorsa, alıyorsa. Kıyafetlerinizi seçebilirsiniz. O vaktinizi alıyorsa sizin. Gece ne vaktinizi alıyorsa sabah daha geç uyanmak istiyorsanız bunu ayarlayabilirsiniz. İş aralarında eğer işiniz çok olmuyorsa, boşluklarınız olduğunu düşünüyorsanız oraya istediğiniz bir şey ekleyebilirsiniz. Öğle aralarında aslında yapmak istediğiniz bir şey varsa, örneğin iş arkadaşlarıyla sohbet etmek ama kendinizi geri çekiyorsanız ya da iş öğle araları boş geçiyor çok, aslında bir şey yapsam diyorsanız onu araştırabilirsiniz. İş yerinde, çevresinde neler var? İnanın fırsatlar ve imkanlar aslında bitmiyor. Yani işte şehir dışına gidemiyorum diyorsanız, çünkü temizlik yapıyorum diyorsanız hafta içi bir gün alabilirsiniz. Ya da erteleyebilirsiniz bazı şeyleri. Şimdi o mükemmellik in-, inancına giriyor aslında. Bunu da ayrıca konuşuruz ama Biz çok mükemmeli aradığımızda, her şey tam olsun dediğimizde diğer şeylere zaten zamanda yetiremeyiz. Bu da bir gerçek. O yüzden bazı şeylerden fedakarlık yapacağız. Bazı şeyleri erteleyeceğiz. Bırakın bir hafta temizlik yapmayın, zamanı ona ayırın. Şimdi zaman yönetimi fedakarlık da istiyor. Her zaman böyle işler tıkırında da gitmez. Bazı şeylerden vazgeçeceksiniz. Bazı şeylerden fedakarlık yapacaksınız. Yerine onu koyacaksınız. Şimdi zaman yetmiyor dediğiniz yerde o, o zaman bunu, şu cümleyi değiştirin. Zaman yetmiyor değil. Ben gereken fedakarlıkları yapmıyorum hayatımda. Ben istediğim için öyle devam ediyor. Çünkü siz istediğiniz için öyle devam ediyor. Bir bakın bence bütün bunlara. Hayatınızda neler var? Değiştirebileceğiniz, değiştirmediğiniz ya da hiç üzerine düşünmediğiniz şeyler de olabilir tabii. Bütün bunlara bir bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.